Herkese merhaba. Hiç düşündünüz mü? Sizi tanımlayan o ünvanlar, o etiketler bir gün ansızın yok olsa geriye ne kalır, kim kalır? İşte bugün Şermin Yaşar'ın o muhteşem romanına dalıyoruz. Bütün hayatını statüsü üzerine kurmuş bir adamın her şeyini kaybettiği anda aslında kendini nasıl bulduğunu göreceğiz. Hadi o zaman kahramanımız Fikri Bey'le tanışalım. Bakın, ekrandaki söz her şeyi özetliyor aslında. Onun için bey kelimesi bir hitap şekli filan değil, adeta varlığının tek kanıtı. Bütün kimliğini, bütün dünyasını bu tek bir kelimenin üzerine ne kadar da kırılgan bir temel olduğunun farkında olmadan inşa etmiş bir adamdan bahsediyoruz. Peki bu yolculukta bizi neler bekliyor? Hızlıca bir bakalım. Önce Bey diye anılan bir adamı tanıyacağız, sonra okula zorunlu dönüşünü göreceğiz, sıradan bir öğrenciye dönüşecek, oradan da Bey'den babaya evrilecek. Yazarımız Şermin Yaşar'ı tanıyıp bu hikayenin neden bu kadar önemli olduğunu konuşacağız. Yani buzdan bir kalede yaşayan bir C E O'nun bir mahalle kahramanına dönüşümüne tanıklık edeceğiz.
O zaman başlayalım. İlk durağımız Fikri Bey'in dünyası. Bakalım kendine nasıl bir hayat kurmuş?
Bakın, bu takıntının boyutlarını görmek gerçekten inanılmaz. Kendisi büyük bir şirketin C E O'su, tamam mı? Ama sert ve otoriter karakteri bir yana, asıl olay şu. Başarısını, çalışanlarını ona ne kadar bey dediğiyle ölçüyor. Hatta işin garibi ailesi bile. Düşünün, eşi Fikri Bey, çocukları bey babacığım diyor. Rüyalarında beylerbeyi olarak taç giydiğini görüyor. Yani bu bey unvanı onun için sadece bir kelime değil, korkularını, belki de gerçek soyadı Dümbelek'ten duyduğu utancı sakladığı çelikten bir zırh gibi. İyi de o çelik zırhta bir çatlak oluşursa ne olur? Peki o çatlak, kimliğinin temeli sandığı diplomasıysa? İşte şimdi işler karışıyor. Ve dünya tepesine işte böyle yıkılıyor. Önce bir rüya görüyor, adeta bir ön sezi gibi diplomasında bir sorun olduğunu hissediyor. Sonra ne kadar ironik değil mi, kendi başarısını kutlamak için şatafatlı bir tören düzenliyor. Tam o sırada o mektup eline ulaşıyor. Ortaokul diploması geçersiz. Ve son darbe, o çok sevdiği bey unvanını kaybetmemek için tam on beş günlüğüne okula dönmesi gerekiyor. Bütün o kurduğu kartondan kule bir anda yerle bir oluyor. Bakın, asıl meselesi eğitim falan değil. Bütün korkusu bu. Eğer diploması giderse o bey ünvanı da gidecek. O kadar çaresiz ki durumu kurtarmak için okul müdürüne rüşvet bile teklif ediyor. Tek derdi o ünvanı ne pahasına olursa olsun korumak. Ve işte o an geliyor. O korunaklı lüks ofisinden çıkıp okul sıralarına oturduğunda Fikri Bey karakteri ölüyor. Ve onun yerine yüz on dokuz numaralı öğrenci Fikri doğuyor. Asıl dönüşüm tam da burada başlıyor.
Şu karşılaştırmaya bir bakın. Bir yanda C E O Fikri Bey, diğer yanda yüz on dokuz numaralı öğrenci Fikri. Otoriter adam gitmiş, yerine yardımla da olsa ödev yapan biri gelmiş. Pahalı takım elbiselerin yerini okul üniforması, şoförlü arabanın yerini ise sınıf arkadaşlığı almış. Dünya ne kadar da farklı değil mi? Okul onun için adeta bir alçak gönüllülük dersine dönüşüyor. Öğretmenleri ona sadece Fikri diyor. Bey falan yok. Herkes gibi o da okul üniforması giymek zorunda kalıyor. Ev ödevini yapamayınca gidip kendi çocuklarından yardım istiyor. Düşünebiliyor musunuz? Hatta tek ayak üstünde durma gibi cezalar alıyor. Ama belki de en vurucu an beden eğitimi dersinde yıllar önce unuttuğu o hayali hatırladığı an. Futbolcu olmak. Hayat ona o unvanların, o takım elbiselerin altına gömdüğü gerçek Fikri'yi hatırlatıyor. Bütün bu yaşadıkları ona bir şeyi çok net gösteriyor. Parasıyla, statüsüyle belki birilerini korkutabilir, kendine bey dedirtebilir ama asla satın alamayacağı bir şey var. Neydi o dersiniz? Cevap bir sınıf arkadaşı olan Sude'den geliyor ve bu sözler Fikri için tam bir aydınlanma anı. Sevgi ve saygı karşılıksızdır. İşte o an dank ediyor. Yıllardır gördüğü, talep ettiği o saygının aslında saygı falan olmadığını, sadece insanların ondan korktuğu için böyle davrandığını anlıyor. Gerçek acı bir şekilde yüzüne çarpıyor. Ve on beş gün biter, Fikri eski hayatına geri döner. Ama artık o eski Fikri değildir. Değişim tamamlanmıştır. İşe bir dönüyor ki ne görsün, koltuğuna başkası oturmuş. Düşünün, eski Fikri Bey olsa ne yapardı? Ortalığı ayağa kaldırırdı, siz benim kim olduğumu biliyor musunuz diye bağırırdı. Ama yeni Fikri ne yapıyor biliyor musunuz? Sadece iyi günler deyip sakince çıkıp gidiyor. İşte dönüşümün en somut kanıtı bu. Artık o bey takıntısı yok. Ailesiyle gerçekten vakit geçirmeye başlıyor. Yemek yapmayı, ev işlerini öğreniyor. Ve hayat birikimini alıp yepyeni bir işe girişiyor. Okuldaki çocuklar için boş bir arsaya tamamen ücretsiz bir spor tesisi kuruyor. Ve adını ne koyuyor biliyor musunuz? Bir zamanlar utandığı, değiştirmek için uğraştığı soyadını, Dümbelek Spor Tesisi. Kendi geçmişiyle barışıyor. Tesisin açılışında çocuklar üzerinde F B yazan tişörtlerle geliyor. Fikri hala bana B mi diyorsunuz diye takılıyor onlara. Ama çocuklar onu düzeltiyor. O B, B'in B'si değil, babanın B'siymiş. Artık o Fikri Baba. Korkuyla talep ettiği B ünvanını kaybetmiş ama sevgiyle baba ünvanını kazanmıştır. Peki bize bu kadar dokunaklı, bu kadar anlamlı bir hikayeyi anlatan bu kalemin sahibi kim? Gelin yazar Şermin Yaşar'ı biraz daha yakından tanıyalım. ŞerminYaşar sadece harika bir yazar değil, aynı zamanda çok yönlü bir kültür insanı. Kendisi bin dokuz yüz seksen iki Berlin doğumlu, Türk Dili ve Edebiyatı mezunu ama bakın ne kadar özel işlere imza atmış. iki bin yirmi iki yılında dünyada bir ilk olan Kelime Müzesi'ni kuruyor, iki bin yirmi dörtte ise Anne Müzesi'ni hayata geçiriyor. Yani kelimelere, aileye, köklerimize ne kadar değer verdiğini bu projelerinden de anlıyoruz. Kendisi aynı zamanda üç çocuk annesi.
Peki, toparlayacak olursak, Fikri Bey'in bu hikayesi neden bu kadar önemli? Bize ne anlatıyor? Bence almamız gereken birkaç temel ders var. Birincisi, gerçek saygı korkuyla, otoriteyle talep edilmez, nezaketle, sevgiyle kazanılır. İkincisi, hiçbir statü, hiçbir zenginlik gerçek bir insani bağın yerini tutamaz. Üçüncüsü, kendimizi yeniden keşfetmek, hayata yeni bir amaçla tutunmak için asla geç değil. Ve son olarak, belki de en önemlisi, hayattaki en büyük dersleri o şık toplantı odalarında değil, çok daha sıradan yerlerde öğreniriz. Bu hikaye bize kimliğimizin unvanlarımız değil, yaptıklarımız ve sevgimiz olduğunu hatırlatıyor. O zaman bitirirken şu soruyu size bırakmak istiyorum. Sizin hayatınızdaki ünvanlar, etiketler gerçekte kim olduğunuzu bir zırh gibi saklıyor olabilir mi? Fikri Bey'in hikayesi hepimize bu soruyu sormamız için harika bir fırsat sunuyor. Vakit ayırdığınız için çok teşekkürler.